Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Evet, mahkumlara 5 yıl erken emekliliğin, pardon, mahkumlara 5 yıl erken tahliyenin önünü açan düzenleme geliyor. Hayata geçecek olan bu düzenleme tabii ki çok önemli. Mahkumlara 5 ay erkenden bir af söz konusu ve bu önemli açıklamalar tabii ki peyderpey gelecek ve erken tahliye, evet tahliye yolu açılacak mahkumlara ve gerçekten önemli bir düzenleme mahkumların beklediği, bir de Covid döneminden kalan. Evet, on binlerce kişiye gelecek olan bu hafta, özellikle tahliye yolu açılan bu hafta 11. yargı paketinin meclise sunulmasını evet geciktirdi. Yani bu düzenleme tabii ki böyle gerçekleşti. AK Parti ve MHP Covid-19 sürecinde açık cezaevlerindeki mahkumlara getirilen denetimli serbestlik uygulamasının kapsamını genişleten bir maddenin pakete eklenmesini istedi. Bu nedenle paketin meclise sevki gelecek haftaya ertelendi. Mevcut düzenleme yalnızca 31 Temmuz 2023'ten önce cezası kesinleşenleri kapsıyordu. Yeni öneri ise bu tarihten önce suç işleyip mahkumiyeti kesinleşmemiş kişilerin de dışarıda infaz yoluyla erken tahliye edilmesinin önünü açıyor. Aynı teklif 10. yargı paketi hazırlıklarında gündeme gelmiş ancak son anda rafa kaldırılmıştı. Bir gazetecinin haberine göre değişiklik yasalaşırsa denetimli serbestliğe evet ayrılmasına 5 yıl ve daha az kalan hükümlüler suç tarihleri 31 Temmuz 2023'ten önce olmak şartıyla kalan cezalarını dışarıda tamamlayabilecekler. Ağır suçlarla ilgili kısıtlamalar korunacak. Örgütlü suçlar terör suçları düzenlemesinin dışında bırakılacak. Böylece siyasi suçlardan ve yargılananlar yararlanamayacak. Ancak diğer ağır suçlardan mahkum olanlar düzenlemeden faydalanabileceği ifade ediliyor. İlk etapta 50 bin kişinin kapsam dahilinde olabileceği, dava süreçleri tamamlandıkça sayının daha da artabileceği belirtiliyor. Adalet Bakanlığı kaynakları suç eski ancak kararın kesinleşme süresi değişkenlik gösteriyor. Değişikken bu yüzden sayı zamanla büyüyebilir değerlendirmesini yaptı. Yani burada süren davalar da tabii ki o tarihten önce başlayıp süren davalar da sonuçlarına göre bundan faydalanacak getirilen maddeye göre. Adalet Bakanı Sayın Tunç geçtiğimiz günlerde benzeri bir düzenlemenin gündeme gelebileceğini söylemiş. 31 Temmuz 2023'ten önce suç işleyen ama davası bitmeyenler eşitlik gereği aynı haktan yararlanmak istiyor ifadelerini kullanmıştı. Bu da tabii ki yasalaşacak havasını ortaya çıkarmıştı.
MHP Genel Başkan Yardımcısı Sayın Fethi Yıldız ise uzun süredir bu değişiklik için çaba gösterdiğini hatırlatarak yargılanması süren sanıkların mağduriyet yaşadığını ve bu eksikliğin giderilmesi gerektiğini vurgulamıştı. Yani şunu söylüyor. Aynı suçtan hüküm giymiş ama başkasının davası sürüyor. Aynı hükmü giyecek ve bu hüküm tarihi itibariyle daha kesinleşmediğinden bu yasadan faydalanmadığı takdirde tabii ki mağdur olacak diye. Yani burada kapsamın 50 binlerde kalmayacağı, 120 bin, 150 bin, 170 bine kadar çıkabileceği de konuşuluyor. Yani 200 bine yakın bir sayıdan bahsediyoruz. 200 bine yakın bir sayıdan bahsediyoruz. Dediğim gibi 5 yıl erkenden, özellikle denetimli serbestlik uygulamasına diyor bakın, hala 1 yıl kala, yani 6 yıl cezası olanların buradan faydalanacağı burada ortaya çıkıyor. Yani 6 yıl yatarı olanlar, bir yıl, mesela 6 yıl yatarı var, 1 yılı da erken denetimli serbestlikten faydalanıyor, 5 yılı kalmış, tahliye yolu giderken bunlardan faydalanmak istiyor. Yani denetimli serbestliğe 5 yıl daha önceleyip çıkmış olacak. Yani affın beklenilmesi ve özellikle terör suçlarına getirilmeyen, örgütlü suçlara getirilen bu kapsamda cezaevlerindeki yük de hafiflemiş olacak. Cezaevlerindeki bu yoğunluk da hafiflemiş olacak. Gördüğünüz üzere af, yani bir nevi af bu. Yani 5 yıllık bir durum gerçekten önemli. 5 yıllık bir durum ve bu durumda tabii ki birçok mahkumun, on binlerce mahkumun da burada tahliye yolunun önünü açıyor. Artık bu durum, demin de dediğim gibi özellikle belirtmek istiyorum. AK Parti MHP Covid-19 sürecinde açık cezaevlerindeki mahkumlara getirilen denetimli serbestlik uygulamasının kapsamını genişleten bir maddenin pakete eklenmesini istedi. Yani buradaki anladınız mı? Kesinleşmemiş durumlar. Yani bu kesinleştikçe, yani hakların eşitliği gereği verilen hakkın bir düzenlemenin kapsamının diğer aynı şartları taşıyanlarla eşitlik görmesi hükmünden yola çıkılarak bu durumun daha da kapsamı genişletiliyor. Yani af bekleyenlere bir anda cezaevinden çıkmaları için önemli, kritik bir tabii ki kapı aralanıyor. Daha çok insanın kapsamı ortaya çıkıyor. Evet, haksızlığa uğrayanın canı yanan insanların da suçu var. Ne suçu var? Herkes cezasını çeksin demiş. Evet, çeksin cezasını demiş Sayın Kazım. Tabii ki bu fikir bakış açısı, bu bakış açısını istemeyen var, isteyen var. Yani olay gerçekten çok kritik ve burada gördüğünüz gibi affın ve mahkumların 5 yıl erken tahliye imkanı ve birçok tabii ki bu konuda fikir yürütenler olacaktır. Tartışmaya açık bir konu. Herkesin bakış açısına göre farklı değerlendirdiği bir konu. Biz sadece şu anda haberi veriyoruz. Yani olan bir gelişmenin Yorumunu tabii ki bu tür durumlarda yapmak her açıdan baktığınızda bir kısmın hoşuna gider, bir kısmın hoşuna gitmez. Ama ne olursa olsun burada bir tahliye durumu söz konusu olacak. Buradaki vermek istediğimiz haber bu. Tabii ki bunun kapsamıyla ilgili farklı maddeler eklenir mi? Özellikle başka maddelerde bu daha önce denetimli serbestliği suistimal eden diyelim veya bir nevi ev izinlerini suistimal edip ceza alanlar buradan nasıl bir faydalanım yoluna gidecekler? Bunu da gerçekten heyecanla bekliyoruz. Bu düzenleme nasıl olacak? Evet, af geliyor. Mahkumlara 5 yıl erken tahliye imkanı geliyor. Bunların hepsi hepimiz için çok önemli ve kritik bir süreci işaret ediyor. Yani yakında af geliyor. Yani bir nevi 5 yıl erken tahliyeler geliyor. Cezaevlerinde bir boşalma meydana gelecek. Yani epey bir sayı eksilmesi meydana gelecek. Bir de tabii ki Covid hastalığı, Covid teşhisi eski seferberlik hali gibi değil ama hala da salgın olarak
Devam etmekte. Kapalı cezaevlerindeki şartlar ve oradaki tabii ki temiz hava imkanının ne kadar olduğu ve şartların ne olduğunu bakacak olursak, özellikle böyle düzenlemelerde bazı maddelerin de eklenebileceği konuşuluyor. Daha önce
disiplin cezası çekerek veya aldığı ev izni veya bazı imkanları suistimal edenlere bir defaya daha mahsus bir af da gelebilir. Bu da tabii ki çok merak edilen konuların başında. Evet, yeni bir af geliyor. 5 yıl daha erkenden tahliye yolu. Gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Gerçekten toplumda önemli ve güncel olayları kanalımızda işlemeye devam edeceğiz. Af geliyor, mahkumlara 5 yıl erken tahliye imkanının olduğu bu durum tabii ki kritik bir önem taşıyor. Yani toplumda bir beklenti var ama bu konuda da tepki gösterenler de var. Yetkililer her şeyi değerlendiriyordur herhalde. Evet, gelişmeler böyle. Son dakika haberi. Bir dahaki yayında görüşene kadar. Hoşça kalın.